Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Şöyle bir gri arka spoilerimiz var. Mat. Ben bunu e, normal vernikle mat atmaya çalışacağım. Hani e, parlak vernikle mat şekilde atmaya çalışacağım. Sizlere de bunu göstereceğim. Hani mat vernik bulamazsınız ya da başka bir şey. E, bu şekilde atarsanız az da olsa güzelce mat düşecektir. İlk önce bir boyasını atalım. Onun yanında da bunu boyayacağım işte. dört yüz yetmiş beş e, B M W e, X-Cut. Ön tampon komple çamurluk değişti işte. İlk önce bir boyalarını atayım. Biliyorsunuz bende acıma yok. Direkt bayağı baskılı atıyorum. Kuruyor arkadaşlar. Hatta kurumuş bakın, onu atıp buna gelene kadar biraz var ama elimizden geldiğince hızlı boyamaya çalışıyoruz. Hani boya yaptıktan sonra hava tutuyorum ki hızlı kurumasında yardımcı olmak için. Hani aklınızda yer etsin. Boyaya başlarken üstten başlayın, aşağı kadar durmayın arkadaşlar. Boya da aynı şekilde, vernik de aynı şekilde. Umarım videolarım işe yarıyordur. Yorum kısmından yorum yapmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa takip edip abone olmayı unutmasın. Yorum yapmayı esirgemeyin, yorum yapmayı, öyle söyleyeyim. Hani hem telefonla hem de e, GoPro ile çekmeye devam edeceğim. Tabi bunları yaparken maske takmayı unutmayın. Hafiften kurudu gene. Şurayı biraz kurutalım.
Şimdi kurudu arkadaşlar. Acımadan ikinci katı atalım. Bu biraz daha yavaş atıyorum ki iyice dolsun. Bu arada e, yüz elli gram boya hazırladım. Bir de ben bu mesleği hani babamdan öğrendiğim için malzeme olsun, vernik olsun minimumda harcıyorum. Çünkü hani bir kendi yerinde öğrenmek var. Bir de başka yerde öğrenmek var. Bunun işi tamam. En son bir dumanlı atarım. Metallerimizi düzgün yaymak için. Öyle yirmi otuz gram daha kaldı tabancada. Hani yorumlarınız benim için önemli. Çağatay Usta telefonda dandik oluyor, çekme. Biz GoPro'yu bekleriz. Ya da telefonda da çek, işimize yarıyor. O şekilde olsa video. Hani ben daha çok size profesyonel video çekip sunmanın peşindeyim ama telefonla çektiğim zaman biraz amatörmüş gibi oluyor. Şu ana kadar YouTube'daki yorumlarım güzel de Instagram'da falan olsun, TikTok'ta olsun saçma sapan yorumlar yazanlar çok var. Onlara da diyeceğim, yapabiliyorsanız çekip atın bakalım nasıl yapıyorsunuz. Hani lafla herkes kaptan mı neydi, öyle bir şey vardı. Hani tekrar edeyim, bu işe başlayacak yeni arkadaşlar olsun. Hani kimseyi kulak asmadan öğrenmeye çalışın. Yoksa sürekli diyen olacaktır. Yapamazsın, edemezsin, çok zor.
Bu saatten sonra olmaz. Bu yaştan sonra olmaz. on sene lazım, yirmi sene lazım, yüz yıl lazım gibi laflar duyarsınız. Zamanında ben de duymuştum. Ee, ben askerden geldikten sonra başladım çünkü. Ee, İstanbul'da öğrendim bu işi. Yani babamdan öğrendim. Babam halen İstanbul'da, Dolapdere'de. Taksim'in altı olan yerde. İki tellinin oradaki Dolapdere değil. Hani ben biraz babamdan öğrendiğim için avantajlıyım. Sonuçta oğlunu öğretiyor. Hani bir başkasını öğretmiyor ama hani babam zaten öyle bir ayrım yapmıyor. Herkese eşit davranıyordu iş yerinde. İşte ben de böyle videolar çekiyorum ki ulaşabildiğim kişiye ulaşsın. Hani bir nebze olsun e, bakarlar hani nasıl yapıyorum elime ya da macun çekişime. Öyle izleye izleye öğrenebilme imkanınız var. Çünkü bu işte en büyük şey izlemek arkadaşlar. Hani sürekli izleyin ya. Hani izleyin izleyin kafanıza yer etsin ki ondan sonra direkt zaten beyin diyor böyle çekeceksin, şöyle yapacaksın. İzlemeden olmaz. Şimdi gene atalım. O arada boya atarken iki tur çeviriyorum arkadaşlar satalarda. İki tur, iki bar. Ee, şurada yüzde seksen, seksen yelpaze, yüzde yirmi falan, yüzde on kısıyorum. Az bir şey boyam kalmış. Normalde bu parça vernik, e, mat vernik atmam gerekiyor. Ama işte mat verniğim de var aslında. Ben hani e, elinde olmayıp mat şekilde atmaya çalışan arkadaşlara göstereceğim. Tabii biraz satine düşecek. Mat mat düşmeyecek ama işinizi görür.
Kurumasına yardımcı olalım. Mesela dün bir Lexus boyadım. Lexus sedefliydi arkadaşlar. Hemen hemen bir yan komple, diğer yanın da yarısı ön arka tampon dahil. Ee, hemen hemen dokuz parça falan vardı ya. Yalan olmasın. dokuz parçaya bir kapı yeni değişti. Komple siyahtı hani. Altına dört yüz gram beyaz, üstüne ise iki yüz elli gram sedef attım. Normalde standardında bizim boya mix makinemizde tek parça için geçerli olan iki yüz gram sedef, üç yüz gram altına beyaz. Ama ben dört yüz gram beyaz boyası, iki yüz elli gram sedefini attım, bitirdim. E, bu nasıl oluyor? İşte ufak tefek teknikleri var arkadaşlar. Hani ben biraz daha yakından atıyorum. Hani durmuyorum. Bir kat atıp beklemiyorum. Hani üst üste attığım için hem kapatıyor hem de az boya harcıyorum. Yoksa hani altı yüz gram boya harcayan da var tek bir kaput için. İşte zamanla tecrübe yani, e, zamanla öğrenebileceğiniz bir şey o da. Bazısı var, e, bir tampona hemen hemen yedi yüz sekiz yüz gram vernik harcar. Çok büyük bir tampon, küçük bir tampon değil. E, bazısı var ona iki yüz gram harcar. Biz iki yüz gram harcayanlardanız. Siz tabii ilk başta hani çok ya da az harcamamaya bakmayın, işi öğrenmeye bakın. Zamanla çok ya da aza inersiniz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olsun. Ben bunu her videomda tekrarlamaya çaba göstereceğim. Şurası ıslak biraz daha. Orayı kurutalım, şöyle alttan gözüküyor. Şimdi metalleri düzgün yaymak için dumanlı ne demek onu göstereceğim. Arkadaşlar havayı biraz kıstım. Şimdi biraz uzaktan atacağım. Bakın yandan da göstereyim. Böyle metaller üstüne konsun gibi atıyorum. Bak uzaktan ve hızlı atıyorum. Bak şöyle şuradan göstereyim, görüyorsunuz değil mi? Mat ve metaller düzgün düşmüş. Daha demin böyle değildi. Buraya atmama gerek yok ön kısma. Şu yana atayım bir de. Hızlı ve uzaktan.
Tamamdır burası da. Şuraya bir kat daha hızlı hızlı atalım. Duman boyamız var. Yine göstereyim. Bakın boya üstüne düşüyor. Hani baskılı bir şekilde gelmiyor üstüne. Bitti. Bakın görüyorsunuz değil mi? Dumanlı bu demek. Şimdi verniği hazırlayıp geleceğim. Arkadaşlar şimdi verniğini atacağız. Bakın metallerimiz güzel yayılmış. Şimdi verniğimizi atacağız. Tek kat mı atayım, iki kat mı atayım? Duruma bağlı bakacağım. Şimdi buna mat atacağım arkadaşlar. Uzaktan atacağım. Duman duman yapışacak üstüne.
Tamamdır arkadaşlar. Verniğin biraz çekmesini bekleyeceğim. Ondan sonra yakından gösteririm. Arkadaşlar bakın göstereyim. Bu biraz daha matlaşacak. Parlak durduğuna bakmayın. Hani ikisinin arasındaki farkı da göstereceğim sonra. Şimdilik bu böyle, bakın şu şekilde bir mat. Tam gösteremiyorum da. Heh. Bakın. Bir de şuna bakın. Hani aradaki fark, saçları da yeni kestik. Kel gözüküyordu orada. Şöyle, ha, ay, şuradan göstereyim. Bakın hem cam gibi hem de içten portakallılık var. Ee, B M W bu şekilde olduğu için ben bu şekilde attım buna. Ee, çünkü ben her araca aynı verniği atmıyorum. Aynı şekilde atmıyorum. Değişik teknikler uygulayarak atıyorum yani. Hepsini aynı atmıyorum ki bu sefer yandaki parçayla sırıtmasın, kötü durur. Biraz e, sıcaklık vereceğim şimdi. Kuruduktan sonra da göstereceğim. Aradaki iki, iki farka bakarız. Arkadaşlar bakın, bu da tam anlamıyla çekmiş hali. Biraz çok hafif parlak ama mat yani, şöyle yandan baktığınızda, direkt baktığınızda. Hani bir buna bakın, bir de buna bakalım. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.